Sayın Genel Müdürüm, Kalkınma Bankası ve Deloitte'in değerli yöneticileri, değerli İzmirli katılımcı arkadaşlarım, bizim çalışma grubumuzun değerli üyeleri, sevgili hocalarım, hepinizi Ege Bölgesi Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına selam, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Enerji Bakanlığımızın koordinatörlüğünde organize edilen Enerji Verimliliği Ulusal Eylem Planı çalıştayına ev sahipliği yapmaktan dolayı duyduğumuz memnuniyeti de burada sizlerle beraber ifade etmek istiyorum. Bir başka ifade etmek istediğim konu, ülkemizdeki 12 sanayi odası içerisinde 7 senedir, son 7 senedir yalnızca Ege Bölgesi Sanayi Odası'nda enerji ve enerji verimliliği çalışma grubu var. Ve bu çalışma grubunda bizim çok değerli sanayicilerimiz, sektörde danışmanlık hizmeti veren firma temsilcilerimiz, üniversitelerimizden temsilciler ve meslek odalarımızdan temsilciler var. Ve orada da sanayi ile ilgili ciddi çalışmaları yapmaya gayret ediyoruz. Bunu da bu vesileyle bir kez daha vurgulayayım istedim. Bugün günlerden 9 Eylül. Bu kentimiz için ve memleketimiz için aslında çok özel ve anlamlı bir gün. İzmir'in kurtuluşunun da 93. yılı. Büyük önderimiz Atatürk'ün 17 Şubat 1923'te İzmir İktisat Kongresi'nde belirttiği gibi siyasi askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun bunları iktisadi zaferlerle taçlandıramazsak meydana gelen zaferler devamlı olamaz demiştir bildiğiniz gibi. Ve bir diğer de yine anlamlı sözü ki bizim EBSO Meclis salonumuzda da duvarda asılıdır. Sanayileşmek kalkınmak demektir. Ve bu ilkeden hareketle de ülke olarak üretebildiğimiz müddetçe varız. Üretim yoksa kalkınmak hayaldir düşüncesiyle yaşamımız için hava, su, toprak kadar gerekli olan ve aynı zamanda üretmek için de elzem olan enerjiyi tasarruflu kullanmak, yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarını maksimum düzeyde kullanmak bizim için, sanayimiz için de bir misyondur, bir görevdir anlayışıyla hareket etmeye çalışıyoruz. Hepiniz biliyorsunuz Haziran 2015 rakamlarına göre de baktığımızda 20.6 milyar dolarlık bir enerji ithalatımız var. Bu ilk 6 aylık, ilk 5 aylık rakamlar. Ve bunlar cari açığımızın da ilk 5 aylık rakamlarının %90.9'unu oluşturuyor. Bu demek oluyor ki kullandığımız enerjiyi kendi kaynaklarımızdan temin ettiğimiz, verimli kullandığımız ve tasarruf ettiğimiz ölçüde Bu konuda da bu kadar özgürleşmiş olacağız. Bu kadar bizim girdi maliyetlerimiz de düşmüş olacak. Enerji bağımsızlığı tabii Türkiye'nin dış politikasında önemli ölçüde etkileyen bir çıkış noktasını da ayrıca oluşturduğunu düşünüyoruz. İşte tam bu noktada ülkemizde enerji ham maddesi ve makine imalatından doğan cari açığın da azaltılması, enerjide dışa bağımlılığın azaltılarak arz güvenliğinin sağlanması ve Türkiye'nin özellikle yenilenebilir enerji tesisatı üreten ve aynı zamanda ihracatçı bir ülkeye dönüşmesi için kurulacak, özellikle sanayi anlamında kurulacak fabrikalara ihtiyaçlarımız var ve bu tesisatın burada üretilmeye, bizim ülkemizde üretilmeye ihtiyacımız var. Yine ek olarak enerjiyi daha verimli kullanmak için de yine su, enerji ve çevre ortak yönetimini düşünmemiz gerekiyor. Aynı şekilde ileri saat uygulamasıyla da ciddi tasarrufların yapılacağını biz öngörüyoruz. Zaten önerilerimizin içerisinde bunlar da olacak. Ki bunun kadar da önemli olan bir başka faktör de binalardaki yapı elemanları. Bu arada özel olarak da camın önemini de burada ortaya koyacağız hep beraber. Tabii ki diğer katılımcıların da farklı düşünce ve önerileriyle bu konu zenginleşecek ve olumlu bir toplantı olacaktır diye düşünüyorum. Almanya ve Danimarka'da olduğu gibi enerji konusunda aslında hedeflerimiz çok net, atılan tüm adımlar ve stratejiler uygulama ile sağlam temelli ve sonuç odaklı olmalı. Yani bizim muğlak ifadelerden mümkün olduğu kadar kaçınmamız gerekiyor. Özellikle dün akşam da Sayın Genel Müdürümle paylaştım kendisiyle. Biz yaptığımız her noktada böyle dilek temenni formatından çıkamıyoruz maalesef bir türlü. Somut böyle Ayşe teyze, Ali Rıza amcanın anlayacağı tarzda bu konulara bunları yazamıyoruz. Yazamadığımız zaman bizim uzman kişiler olarak, biz bu konunun içinde olan insanlar olarak bile o paragrafları okuduğumuzda düşünüyoruz, düşünüyoruz, ne söylediğini anlamıyoruz o paragrafların. Ve her birimiz okuduğunda farklı şeyler anlıyor. Onun için benim uzmanlardan ricam, lütfen köydeki Ayşe teyzemiz, Ali Rıza amcamız anlayacak tarzda bu stratejik planları, eylem planlarını, raporları ortaya koyalım ve okuduğumuzu anlayalım, anladığımızı yapalım, sonuç alalım diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz.